Bir iyilik yapsan, ey zalim hayat, yediriyorsun bize ekmeği bayat. Bazıları aldı senden uçak, gemi, yat. Bazıları da aldı villalar, zümrütler, kırat kırat. Ey zalim hayat, şöyle ülkeye bir baksan, olup bitenleri bir bir tartsan, değerleri birer kefeye katsan, katili, hırsızı, düzenbazı, müptelayı, üçkağıtçıyı, halkı kandıranı, halkı soyanı, halkı dolandıranı, halkın yoluna taş koyanı, halkın gözünü boyanı, halkın parasıyla doyanı, halkını canına kıyanı, kamu kurumlarını soyanı, ihaleyi adamına sunanı, kandan medet umanı, makamını çıkarlarına kullananı. Daha bitmedi. Tepeden bakan bürokrasiyi, halkı için çalışmayan siyasetçiyi, makamının hakkını vermeyeni, yoksul yetim hakkı yiyeni, halkının canına değer vermeyeni, bunları bir kefeye katsan, şöyle güzel bir tartsan, sallayıp sallayıp bir duvara çarpsan, öte yandan bize bir iyilik yapsan, halkı için gece gündüz çalışıp çırpınan, bir şeyleri yapmaya çalışan, düzenin kötü çarkından dolayı kaybolan, sindirilmiş, sesi çıkmayan, sade vatandaşı, insan hakları örgütleri, sivil toplum örgütleri, siyasetçiyi, öğretmeni, memuru, polisi, bürokratı, avukatı, hakimi, doktoru destek versen, başarsalar bu zoru, biraz da bu kefeyi, bunları koru. Bu halklar daha ne kadar soyulacak? Fakir, yoksul, işsiz, yetim nasıl doyacak? Kardeş kardeşe daha ne kadar kıyacak? Analar, babalar daha ne kadar ağlayacak? Çocuklarımız bu ülkede nasıl yaşayacak? Ey zalim hayat! Sen iyilik etsen de etmesen de sağduyulu, halkını ve insanlarını seven, dürüst insanlarla bu halklar bu kötü düzeni aşacak. Salihler de burada hep mutlu mesut yaşayacak. Herkes de bunu görecek, buna şapka çıkaracak.